Bu sefer hava durumuna bakmadan geldik. Soğuk.
Şu B M W'de dükün mü?
Burası bildiğin metrobüs. En önemlisi ücretsiz. Neredeyiz Gizem?
Lüksemburg'dayız.
Şimdi Düsseldorf'tan Lüksemburg'a doğru gidiyoruz. on sekiz euro civarı tabii ama fiyatlar değişken. Flixbus'un app'inden bileti satın alabilirsiniz. Şu an kış ayında olduğumuz için dün de hava karlıydı zaten bayağı. Her yer bembeyaz, manzara çok güzel. Belçika üzerinden gidiyor bu otobüs. Paris'e kadar gidiyormuş.
Lüksemburg'da toplu taşıma, metro ve otobüsler ücretsiz. Yani öyle okumuştuk. Bakalım öyle mi? Bineceğiz birazdan otobüse. Burada Flixbus'tan indikten sonra şehir merkezine ve tren istasyonuna direkt otobüsler var. Hemen otogarın yanından kalkıyor. Zaten küçücük bir alan burası. Bu sefer hava durumuna bakmadan geldik. Soğuk. Yani içimizde polar var, tight da polar, eldivenler falan var. Biz de sürekli kışın geziyoruz ya. Ucuz bilet kışın olunca ne yapalım? Yazın hiç gezemedik. Değil mi Cem?
Yazın da gezdiğimiz zamanlar oldu tabii ama bu sene böyle oldu. <laughs> Lüksemburg krallıkla yönetilen bir ülke. Monarşi var yani. Ama tabii yani Avrupa'daki monarşiler nasılsa orası da öyledir muhtemelen. Gizem de daha önce bahsettiği gibi toplu taşıma ücretsiz. Tamamen şehrin içerisindeki bütün toplu taşıma araçları, işte tramvayından otobüsüne vesaire hepsi ücretsiz olmuş Mart iki bin yirmi iki yılında. Zaten gayri safi milli hasılaya göre dünyanın en zengin ülkesi Lüksemburg aynı zamanda. Gezerken valiz taşımamak için locker bulduk bir tane. Bu hemen tren istasyonunun yan tarafında locker var. yirmi dört saati beş euro. Her parça başına alıyorlar fiyatı. Yani elinizde eşya taşımak istemezseniz burayı da tercih edebilirsiniz. Burada burada Serhat ve Hazal var. Onların da YouTube kanalı var. <laughs> Onları da takip edebilirsiniz. Linkini aşağıya koyarım. Zaten burada yaşıyorlar. Bilgileri onlardan alıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz yapıyı biz böyle bir saray falan sandık. Hani burada yaşayan arkadaşlar işte sorduk Serhat ve Hazal'a. Dedik kesin saray herhalde. <laughs> Hazal ve Serhat, onları da takip edin. Onlara sorduk. Hani dedik herhalde bir saray ya da başbakanlık, ne bileyim o tarz bir bina, devlet binası falan diye ama huzur eviymiş yani. Bayağı görkemli eski tarihi bir yapı. Adamlar huzur evi yapmayı tercih etmişler. Burada görmüş olduğunuz yer bu Lüksemburg Grand Dükü'nün sarayı. Dük'ün belli dönemlerde konut olarak kullandığı yermiş. Yani Dük de aslında buranın kralı gibi oluyor. Şu arkada gördüğünüz yerde bu Lüksemburg Belediye Meclisi. Lüksemburg şehri Hem de ülkeye ismini veriyor. Bu Lüksemburg'un bayrağı aslında üç renkten oluşuyor ve Hollanda'nın bayrağıyla aynı. Sadece bu mavisi daha açık mavi. Onun dışında başka bir farkı yok. Lüksemburg'un ordusu var mı ki bunlar burada? <laughs> Az silahla şov yapıyor.
Lüksemburg'un donanması bile var.
O derece. Nerede duruyor?
Deniz denize kıyısı yok ama Belçika ve Hollanda'da donanması var bayağı.
Allah Allah.
Eğitim falan oluyor. Avrupa Birliği'nin kurucu ülkelerinden biri zaten, böyle üç ülkeden biri mi ne?
Bu da o sarayın arka tarafı. Buradan hatta Dük buradan girip çıkıyormuş. Halkla muhatap olmak istemediği zamanlar. <laughs> Şu B M W'de Dük'ün mü? <laughs>
Sen bizi videodan çıkarırsan bizi sınır dışı etmesin. <laughs>
Arkamda gördüğünüz yer Avrupa'nın en iyi balkonu seçilmiş resmi olarak ve aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş. Lüksemburg'daki en güzel manzaralardan bir tanesi. Buraya gelirseniz kesinlikle görmeniz gereken yerlerden biri burası. Lüksemburg'daki gizli barlardan bir tanesi. Hani şifrelerini falan Facebook'ta paylaşıyorlarmış ve o şifreyle girebiliyormuşsunuz. Şurada bir tane asansör var. Yukarıdan aşağıya inebiliyorsunuz bu şekilde Old Town'a. Camdan olduğu için dışı da dışarıdaki manzarayı da izleyebiliyorsunuz.
Buraya asansörle indik yukarıdan, Lüksemburg merkezden. Bir de fiyatları üç buçuk dört euro civarında, gayet lezzetliydi. Geldiğinizde yer bulamayabilirsiniz. O yüzden mutlaka öncesinde rezervasyon yaptırın.
The next day.
Burası bildiğin metrobüs ama bomboş gördüğünüz gibi. Ve en önemlisi ücretsiz.
Ücretsiz.
Lüksemburg'un tren garı zaten her şeyin merkezi gibi burası ulaşım anlamında. Otobüsler falan buradan aktarma yapıyorsunuz ve içeride klasik müzik çalıyor. Bilmiyorum duyulabiliyor mu şu an ama yani gardan klasik müzik dinletisi geliyor. <laughs> Dün Lüksemburg'u bayağı gezdik. Hazal ve Serhat sağ olsunlar. Zaten bütün gezecek yerleri bildikleri için çok fazla video çekemedik ama yine önemli yerleri kayıt altına aldık. Şimdi onların kanalına da bakabilirsiniz zaten. Hani de daha detaylı içerikler isterseniz Lüksemburg hakkında bayağı içerik çekiyorlar. Avrupa'nın hatta dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. Bunun sebebi de Bir zamanlar işte çelik madeni bulmuşlar ve bu tam da Amerika'nın inşası sırasına denk gelmiş. Dolayısıyla Amerika'daki bütün gökdelenlerde neredeyse Lüksemburg'un çeliği varmış. Tabii yatırımları da daha sonra doğru yapmışlar ve ülke bayağı kalkınmış bu şey sayesinde. Yani sokaklardaki arabalardan tutun da zaten insanların hayat standartı ya da ülkedeki fiyatlardan görebiliyorsunuz bunu. Tabii hani temel gıda fiyatları yine Türkiye ile neredeyse aynı, orası ayrı bir mevzu ama onun dışında dışarıda yemek yediğiniz zaman falan fiyatlar biraz yüksek bir tık Avrupa standartlarına göre. Onun dışında burada ulaşım ücretsiz tamamen. Yani şehir içerisindeki otobüsler, tramvaylar, hatta şehirler arası trenler bile ücretsizmiş. Yani herhangi bir kart vesaire hiçbir şey çıkartmanıza gerek yok. Direkt elinizi kolunuzu sallaya sallaya otobüslere ya da diğer ulaşım araçlarına binebiliyorsunuz. Dakikaları falan da yazıyor ve dakik direkt geliyorlar yani. Hani planlamanızı yaparken ona da dikkat edebilirsiniz.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz buradan Paris'e geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle böyle videoların gel... Söyleyemedim. Söylüyorum. Söyleyemedim. Benimkini en tepeye alıyoruz, yukarı şey yapıyoruz falan.
Çekip
O butonu şeye de ayarlayabiliyorsunuz.
Bunun kontrolleri bayağı iyi. Kestik.